Kader bak <laughs> bağırma, herkes bize bakıyor.
He baksınlar. Ya sen beni tanımıyor musun? Allah aşkına ben kimsenin hiçbir şeyine dokunur muyum ya? Ben kimsenin hiçbir şeyini alır mıyım ya?
Meral ne oluyor?
Önemli bir şey yok.
Önemli bir şey yok mu? Önemli bir şey yok ne demek ya? Ya bana iftira attılar, sen de susup oturdun. Önemli bir şey yok ne demek? Çıldıracağım ya.
Ya Kader, ya ben sana daha kaç kere anlatacağım. Bir an böyle bir kal geldi. Şey edemedim öyle.
Oo, kavga geliyor. Kamerayı açsana oğlum.
Kızlar biraz sakin olun lütfen. Sen de kapa şu kamerayı, telefonunu koy cebine.
Ne var kardeşim? Eğleniyoruz işte.
Sen git aynaya bak, suratınla eğlen gerizekalı. Sana gelince Meral Hanım, ben seni anladım tamam mı? Sen yeni ailenle arayı bozmamak için sustun. Mirastan falan reddederler diye korktun, yanlış mıyım? Doğru değil mi?
Allah'ını seversen saçmalama Kader ya.
Saçmalamıyorum. Gerçek bu. Sen de tanı sevgilini. Ya lafa gelince can dostuyuz, kardeşiz ama para için beni bile sattı ya. Beni bile sattı. Para için herkesi satarsın sen.
Yeter be! Ya zengin olduğumdan beri neyim varsa size harcadım ben. Ama sen beni hep kıskandın, diş biledin. Sanki senin paranın üzerine yatmışım gibi hırs yaptın.
Ben mi diş biledim? Ben mi hırs yaptım? Evet. Sen gerçekten manyaksın gerizekalı.
Hey, hey, hey! Ne yapıyorsun?
Bunu dün yapmam lazımdı. Geç bile kaldım.
İyi misin? Peki. Bakayım dur. Vur. Gel. Gel otur. Gel. Gel.